iki üç hafta önce Twitter'a ne olacak adlı bir video yayınlamıştım. Orada sizlere sordum ki Elon Musk Twitter'ı WeChat haline mi getirecek? Fakat aradan birkaç hafta geçti, tahmin üç hafta geçti ve artık bu soru yerini tamamen Twitter kapanacak mı, iflas mı edecek sorularına bıraktı. Hadi gelin bugün sizlerle Twitter kapanacak mı yoksa iflas mı edecek bunları tartışalım. Elon Musk yirmi yedi Ekim tarihinde Twitter resmi olarak satın aldı. Satın alma işleminin ardından Twitter kadrosunun, çalışan kadrosunun yarısını işten çıkarttı. Bu yolda bir adım attıktan sonra baktı ki Twitter para kazanmıyor ve bu Twitter'ın para kazanması için bir şey yapması gerekiyor. Bunun için mavi rozeti sekiz dolar haline satabilecekti. Bu yolda adımlar atarak bunu işlevli hale getirdi. Fakat öyle bir fake hesaplar, öyle sahte hesaplar ortaya çıktı ki mavi rozeti alan herkes, yani fake hesaplar gerçek hesapların önüne çıkmaya başladı ve markalara zarar vermeye başladı. Fake hesapların markalara zarar vermesinin ardından markalar Twitter'dan geri çekileceğini açıkladı. Bu açıklamanın ardından Elon Musk rozet olayına bir süre ara verdi. yirmi dokuz Kasım'da yeniden yayınlanacağını duyurdu. Tabii ki bununla kalmıyor her şey. Elon Musk Twitter'ın ifade özgürlüğünün olabileceği bir yer olarak görüyor Twitter'ı. Bu ifade özgürlüğünün yanında Twitter'da yasaklanmış kullanıcıları, ünlü kişileri, yani Donald Trump'ın bile hesabını açabileceğini iddia etti. Sizlere kısaca bunları özet geçtim şu anda. Hadi sıralamasına göre ilerleyelim. Elon Musk Twitter'ı satın aldığında bildiğiniz gibi kuş artık özgür diye bir tweet yayınladı. Twitter'ı ifade özgürlüğünün olabileceği, ifade özgürlüğünün herkes tarafından kabul edilebileceği, yani üçüncü bir kişiye zarar vermediğiniz sürece ifade özgürlüğünü kabul edeceğini söyledi. Anlayacağınız üzere Twitter'da hiçbir ifade özgürlüğünün yasaklanmayacağını biliyoruz şu anda. Elon Musk bu konuda sürekli tweetler atıyor, tweetlerini güncelliyor, bunlar hakkında açıklamalar yapıyor. Fakat işin aslında açıkçası öyle değil. Nedenini size söyleyecek olursam Twitter ulusal bir uygulama. Yani Avrupa'nın, Amerika'nın ve benzeri başka ülkelerin kendine ait kanunları, kendine ait kuralları var ve Twitter'ın bunların hepsine uygun olması gerekmekte. Hadi diyelim bunları da geçtik, ülkeleri de boş verdik. Twitter şu an Google Play'de ve App Store'da yayınlanıyor bildiğiniz gibi. Bu iki uygulamanın da kendi içinde kuralları var. Yani bir programınızı orada yayınlayacaksanız o kurallara, onların kurallarına uymanız gerekmekte. Bu iki uygulamanın da kurallarının size çok katı olabileceğini söyleyebilirim. Yani onların kurallarını aştığınız sürece direkt uygulamadan kaldırabilirsiniz ve size erişim neredeyse olmayabilir. Hadi diyelim Elon Musk Android kullanıcılarını çözdü. Geri kalan Apple kullanıcı ne olacak? Yani oradaki kitle de bayağı bir aktif bir kitle. Onları nasıl çözecek? Şu anda bu iki uygulamada Twitter'ı indirebiliyorsak gelecekte indiremeyeceğimiz anlamına gelebilir. Bu iki uygulamada yaptığı açıklamalarına göre Elon Musk'ın getireceği güncellemelerden korktuğunu ve uygulamada her an yasaklanabileceğini söylüyorlar. Bu konuya yakın zamanda bir açıklık geleceğini düşünüyorum. Çok yakın bir zamanda, belki bir hafta, belki iki üç hafta içerisinde Twitter'ın bu iki uygulamada yasaklanacağını bile görebiliriz. Yasaklanacağınızı görebiliriz derken yani Twitter resmen bitebilir. Twitter bitmesine değinmişken Elon Musk bu konuyu kesinlikle dert etmiyor çünkü işten çıkarmaların ardından sürekli bu konu hakkında Mizahi tweetler atıyor. Korsan bayrağı çekiyor. İnsanlarla bildiğiniz alay ediyor. Bu konuyu da bu şekilde açıklıyor açıkçası. Twitter'ın önümüzdeki aylarda pek çok aptalca şey yapacağını lütfen unutmayın diye ekliyor Elon Musk. Yani bu konuda Elon Musk belki haklı olabilir. Uygulamayı yeni satın aldı. En iyi hale getirmek için birçok şeyi yeni deneye olabilir. Fakat platformu insanlar kullanıyor ve insanlar salak saçma şeyleri sevmediğini hepimiz biliriz. Bu konuda biraz dikkatli olması gerekmekte ama Elon Musk bu konuda hiçbir dikkat göstermiyor. Direkt her şeyi pata pata getiriyor ve geleceği hiç düşünmüyor diyebilirim. Eğer saçma salak düşüncelerden bakan insanlar diğer platformlara geçecek olursa hangi platforma geçer konusuna en sonunda değineceğim. Onu tekrardan oraya kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu kadar şikayetin curcunanın ardından Elon Musk Twitter kullanım rekoru kırdığını açıkladı. Yani belki de amacı budur. Şikayetlerle ve insan kullanan insanları bir araya getirerek Twitter'ı son zamanlarda en çok kullanılan uygulaması haline getirebilir. Elon Musk belki de bu şekilde düşünüp adım atıyor olabilir. Peki Twitter bu şekilde devam edebilecek mi? İşten çıkan birkaç uzmanın söylediğine göre Twitter maksimum birkaç ay içinde bu şekilde devam edilir ve sonra bir anda yeri çakılır. Geçtiğimiz günlerde de bir sürü işten çıkarma olayı yaşadı Twitter. Önemli kadrolardaki birçok insan işi bıraktı, işten ayrıldı veya kovuldu diyebilirim. Yani şu anda Twitter'ın kemik kadrosunu kim yönetiyor, kimler idare ediyor, Twitter'a güncelleme gelecek mi ve benzeri şeyleri şu anda bilmemekteyiz. Bu konuda henüz açıklama yok. Sadece beta iki nokta sıfırı bilmekteyiz. Elon Musk Twitter iki nokta sıfırı hayata geçirmek için çalışanlarına yoğun mesailer hazır olun veya işten çıkın diye uyarı yaptı. Bu uyarının ardından ilk işten çıkarmasının ardından kalan sayının da yüzde yetmiş beşini şu anda kaybettiğini söyleyebiliriz. Hatta Londra'daki ofisi bile tamamen kapatıldı ve artık Elon Musk'ın Londra'da bir ofisi bulunmamakta. İşten çıkarmalar, ofis kapatmaları kendi bütçesine zarar verdiği için yaptığını düşünse de bence bu ona zarar olarak geri dönecektir. Çünkü şu anda Avrupa Konseyi Elon Musk'la konuşmak istediğini yayınladı. Açıkçası bu kadar işten çıkarma, ofis kapatma ve benzeri şeylerin ona nasıl bir kazancı olacağını tam olarak anlamadım. Fakat geçen haftalarda dediğim gibi Twitter, WeChat gibi olmak için hızla adım atıyor olabilir. Bunun adına da Twitter iki nokta sıfır diyebilir fakat o kadar çalışanı eksiltti ve bütçesini de kıstı, reklamları da artık yok derecede azaldı. Twitter iki nokta sıfır nasıl gerçekleştirecek, nasıl yapacak, Tesla'dan mühendisler mi getirecek, oraları nasıl dolduracak? Umarım güzel bir şekilde bunları oturtur. Tam bu video hakkında araştırma yaparken Elon Musk Twitter'da Trump'ın engeli açılsın mı diye bir oylama başlattı. Milyonlarca insan bu oylamaya katıldı ve Trump'ın yasağı bugün itibariyle kalktı. Yasağının kalkması bence birçok insan tarafından olumsuz karşılanacak. Birçok insan Trump'ın yasağı kalktığı için Twitter'ı kullanmayı bırakabilir. Fakat Trump uygulamayı kullanmayacağını bildirmiş. Açıkçası bence alışkanlıklar kolay kolay bırakılmaz. Bırakan kişiler yakın bir zamanda geri gelecektir diye düşünmekteyim. Şimdi gelelim Twitter'ı kullanmazsak, Twitter batarsa veya kapanırsa hangi uygulamalar Twitter alternatifi olabilir? Benim bu konuda ilk aklıma gelen uygulama Reddit oluyor.
Siyaset, haber, ulusal haberler, global haberler ve benzeri her şeyi bulabileceğimiz yer Reddit oluyor ilk başta aklıma gelen. Ben siyaset ve benzeri dünyadan haber almak için genelde Twitter'ı değil de Reddit'i tercih ediyorum. Çünkü orada daha fazla bilgi edindiğimi hissediyorum. Daha kullanışlı geliyor bana, daha basit geliyor ve benim için daha mantıklı oluyor. Çünkü oradaki kitle biraz daha fake hesap tarzı olmuyor da en azından insanları tanıyabiliyorsun. Belli başlı kişiler kullanıyor Reddit'i. Bence Twitter kitlesinin büyük bir kısmı oraya kayabilir ilk açıdan. Bir başka uygulama ise Mastodon. Bu uygulamanın ismini ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Ben de ilk defa duyuyorum şu anda. Bu uygulamanın ismini ilk defa bu konuda araştırma yaparken denk geldim. Uygulamanın arayüzüne baktığımda Twitter'a benzediğini sizlere söyleyebilirim. Yani arayüze bir baktığınızda Twitter'ı anımsatıyor. Bu konuda sıkıntı çekeceğinizi düşünmem. Uygulamayı Türkler şu anda kullanmıyor sanırsam. Yabancı uzmanların tavsiyesi bu Mastodon uygulaması. Eğer Twitter kapanır, iflas ve benzeri durumlar olursa Mastodon adlı uygulamayı bence bizler de kullanabiliriz. Twitter'a alternatif olabilir. Uzmanların başka alternatif olarak gördüğü uygulamalar ise şu an yan tarafımda gördüğünüz uygulamalar. Bence buralara fazla giden insanlar olmaz. Twitter kitlesini zaten bu taraftaki uygulamaları kullanacağını düşünmüyorum açıkçası. Dediğim gibi eğer bir kitleler Twitter'dan ayrılacaksa saydığım ilk iki uygulama tercih edilebilir. Genelde ağırlıklı olarak da oralara gidecektir insanlar. Tabii ki uzmanların tek bir teorisi bulunmamaktadır. Başka bir teorisine değinirsem, uzmanlar eğer Elon Musk Twitter iki nokta sıfırda başarılı olursa diğer sosyal medya platformlarından daha fazla kitle çekeceğini ve onlardan daha üstün olacağını açıkladılar. Bu açıklamanın yanında Twitter'a alternatif başka bir uygulama da olduklarını düşünmeyenler de var. Yani şu anda bu konuda uzmanlar bile ikiye ayrılmış durumda. Twitter kapanırsa ya başka uygulamaya geçecekler var ya da başka bir uygulamayı tercih etmeyecekler var. Az önce dediğim gibi bence Twitter alışkanlığı devam edecektir. Twitter alışkanlığı çoğu kişi bırakamaz çünkü Twitter bir bağımlılık gibi duruyor yıllardan beri. Twitter'ı ben fazla aktif olarak kullanmasam da aktif olarak kullanan kişilerin oraya bağımlı olduğunu gördüm. Nasıl bazı kişiler Instagram hikayede girer sürekli bakar, Instagram keşfette dolaşırsa Twitter'da da dolaşan insanlar aynı şekilde var. Bu alışkanlığı başka alternatif uygulamalarda devam ettireceklerdir diye ekleyebilirim sizlere. Şu anda sadece kapanma konularından bahsettim fakat Twitter güncellemeleri devam ediyor. Twitter güncellemeleri haberler gelmekte, şu anda hala devam etmekte. Twitter iki nokta sıfırında beta bir videosu yayınlandı. Onu da başka bir videomda değineceğim. Fakat bu güncellemeler gelecek mi, olacak mı? Söyledikleri her şey gerçekleşecek mi? Tamamen karanlıklar içinde. Umarım Elon Musk'ın fikirleri gerçekleşir ve Twitter'ı da aramızda daha canlı bir şekilde görebiliriz. Kısaca sizlere bu üç hafta içinde olan olayları özetledim. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Başka bir YouTube videomuzda görüşmek üzere.